Emeğiyle hayatını kazanan, alın teriyle geçimini temin eden ve milletçe elde ettiğimiz toplam milli gelire büyük katkılar sağlayan milyonlarca çalışanımızın gururla idrak ettikleri anlamlı bir günün içindeyiz. Ülkemizin kalkınmasında daha üretken hale gelmesinde emekçilerin alın teri ve emeğinin büyük katkısı vardır. Gün geçtikçe zorlaşan hayat koşulları, işçi haklarını savunan kuruluşların etkisizleştirilmeye çalışılması, taşeronlaştırma yoluyla işçilerin köleleştirme, açlık sınırının altında çalıştırma düşüncesi, işçilerin aleyhine alınan kararlar, kazanılmış hakların işçilerin elinden alınması, iş güvenliği konusunda yeteri kadar çalışmaların olmaması, işçinin güvenliği olan kıdem tazminatının kaldırılması ile ilgili yapılan çalışmalar bizleri ziyadesiyle üzmektedir. Emekçi kardeşlerimizin sorumlu temsilcileri olarak çalışma yaşamlarının daha iyi seviyelere ulaşması için hep birlikte gayret, gayret göstermeliyiz. İş sağlığı ve iş güvenliği konusunda yaptırım gücü yüksek yeni kararlar alınmalı ve mutlaka uygulanmalıdır. Ne yazık ki sözde işçi temsilcisi, sarı sendikalı, yandaş taşeron ve işveren yetkilileri arasındaki danışıklı dövüşle asgari ücret ve toplu iş sözleşmeleri konusunda işçilerimizin hakları masalarda yok olmaktadır. Bu durum insani ve ahlaki olmaktan çok uzaktır. Hükümetin bu konuda yaptırımı olmalıdır. Geçici işçi statüsünde çalışan işçilerimiz de kaideye bağlanmadan kadroya alınması şarttır. Bu konuda mücadelemiz sürecektir. Ülkücü İşçiler Derneği olarak her zaman işçilerimizin, emekçilerimizin yanında olduğumuzu belirtmek isteriz. İşverenler, resmi kurumlar, yöneticiler ve çalışanlar ile güvenli ve sağlıklı çalışma koşulları yaratmalıyız. Ülkücü İşçiler Derneği olarak il ve ilçe teşkilatlarımız ve yüz binlerce üyemiz ile her zaman olduğu gibi bilge liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin emrinde olduğumuzu bildiririz. İnsan hayatında en yüce değer olan emeğe, alın terini üreterek çalışma gücünün kutlandığı bugün de tüm işçilerimizin ve emekçilerimizin bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutlar, alın teriyle helal kazancının peşinde olan milyonlarca Türk işçisinin hak ettikleri değeri görmesini, sosyal ve ekonomik haklarda koşulsuz faydalanmalarının sağlanmasını, emekçilerimizin daha iyi çalışma ve yaşam koşullarına ulaşmalarını dileriz. Tanrı Türk'ü korusun ve yüceltsin.
Amin. Amin.